Su derinlikleri farklı A ve B ortamlarında ilerleyen POR atmasının bir anlık görünümü şekildeki gibidir. Teta alfadan büyük olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada A ortamından B ortamına bir dalga gönderilmiş. Doğrusal dalgamız bakın gönderildiğinde bakın normalde dümdüz yoluna devam etmek isterken B ortamına geçen kısmı geride kalmış. Niye? Demek ki burada yavaşlamış. Niye yavaşlar? Derin ortamdan sığ ortama geçtiği için arkadaşlar. Burası derin ortam, burası da sığ ortam. Yani burada bir kırılma gerçekleşmiş. Bir ortamdan farklı bir ortama gelen su dalgasında kırılma gerçekleşiyor. Buradaki teta açısına gelme açısı, alfa açısına da kırılma açısı diyoruz. Şimdi teta alfadan büyük olarak verilmiş. Buna göre bir atmanın kırılma açısı teta'dır. Gelme açısı teta, kırılma açısı da alfa olması lazım. Birinci ifademiz yanlış. 2. Atmanın B ortamındaki süreti A ortamındaki süretinden büyüktür. Şimdi hangi taraf daha derin arkadaşlar? Derinde daha hızlıydı. A'nın daha derin olduğunu, o zaman A'daki dalgamızın hızının daha büyük olduğunu söyleyeceğiz. Atmanın B ortamındaki süreti A ortamındaki süretinden büyüktür demiş. Tam tersi, A'nın daha büyük olması gerekecek. A ortamı derin, B ortamı sığdır. Evet, A ortamının derin, B ortamının sığ olduğunu dalgamıza, doğrusal dalgamızın görüntüsüne bakarak söyledik. Doğrusal dalgamız A ortamından B ortamına gönderildiğinde B ortamına geçen kısmı geride kaldığı için, doğrusal olduğundan dolayı, bakın diğer ortama geçen geride kaldığı için sığ ortama geçtiğini anlıyoruz. O zaman A ortamı B ortamından göre derin olmuş oluyor. A ortamı derin, B ortamı sığdır ifadesi o zaman doğru bir ifade. Cevap bundan dolayı C seçeneği olmalı.